Evet arkadaşlar, bugün kızım Rabia Sultan resim yapacakmış. Normalde kendisi resim yapmayı çok seviyor. Böyle boyalarını, malzemelerini hepsini getirdi. Kızım ne resim yapacaksın bize bugün?
Bu yere deniz, burada da güneş batacak.
Tamam, hadi güzel bir resim yap. Ben de seni çekeyim, tamam mı?
Hı hı.
Bunlar da kızım Rabia Sultan bugün yaptığı resimler. Buradan böyle bittikten sonra göstereceğim size arkadaşlar. Kendisi resim yapmayı çok seviyor. Resim konusunda biraz yetenekli benim kızım. Bakalım nasıl bir resim yapacak bugün bize. Bu zamana kadar yapmış olduğu nereden baksanız yüz elli iki yüz tane resim var. Ama hiçbirini atmıyoruz. Hepsini dosyasının içine koyup saklıyoruz. Resim konusunda biraz yeteneklidir bu. Birçok resimleri var. Birçok eserleri var böyle resim konusunda. Bin bir çeşit resimleri var. Bu resmi yaptıktan sonra öbür yaptığı diğer resimleri de size göstereceğim. Nasıl gidiyor kızım resim işi?
Güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Resim yapmayı çok mu seviyorsun sen? Bakalım bu sarı boyadan ne yapıyor? Ben de çok merak ettim. Acaba ne yapıyor?
Onlar ne abi öyle?
Bulut.
Bulut mu? Ben zannettim kuş yapıyorsun.
Ne?
Ben zannettim kuş yapıyorsun.
Zaten yapacağım.
Hmm.
Ama iyi yapamıyorum.
Olsun. Güzel oluyor yine de.
Balık
Tamam. Ne yapmak istiyorsan yapabilirsin tabii. Tabii bu resim işi de biraz yetenek işi arkadaşlar. Resim yapmak için biraz yetenek gerekir. Biraz meraklı olmak lazım. Biraz yetenek olması lazım.
buradan da çıkabiliyorum.
O ne kızım öyle yaptın?
Hı. Hani biz gitmiştik ya.
Hmm, şey, kumsal.
Hani
Kum. Tamam.
bazen var ya.
Evet. O sarı renkleri de kumsal oluyormuş. Kum yapıyormuş.
O ne abi öyle?
Aç.
Ağaç mı? Hmm, tamam. Güzel.
Bitti.
Değil mi? Şimdi şey yapalım mı? Öbür yaptığın resimleri de gösterelim mi? Evet arkadaşlar, bu Rabia Sultan'ın bugün yaptığı denizle ilgili bir resim. Deniz, ağaç, balık, kuş, bulut,
Dur.
Güneş.
güneş.
Arkadaşlar bunları ben bugün yaptım hepsini.
Göster bakayım Rabia. Bu. Aferin, güzel yapmışsın.
Evet.
Öbür yaptığın resimleri de göster Rabia. Düz göster. Düz, düz tut.
Gökkuşağı.
Aferin. Gökkuşağı yaptın.
Hı.
Yapmış olduğun resimleri de göster. İzleyeceğimiz görsün senin nasıl bir resim yaptığını.
Dur. Bu da böyle dışarısı.
Evet, güzel. Aferin.
Bu da bu da böyle bahçe gibi bir şey.
Tamam, güzel. Aferin. Maşallah sen bugün ne kadar çok resim yapmışsın kızım böyle.
Bunu da bunu da bakarak yaptım.
Aferin. Evet. Bunu da abisi Ali Osman için yapmış. Oraya da ismini yapmış, yazmış. Bu ne abi böyle? Geyik mi ne bu?
Hı hı.
Zürafa mı?
Hmm. Evet arkadaşlar, Rabia bugün görmüş
O sarı şey ne?
Saçı.
olduğunuz gibi sekiz on tane resim yapmış. Çünkü resim yapmayı kendisi çok seviyor. Bu da en son yaptığı resmi. Bu şekilde. Böyle. Aferin kızım. Şimdi videomuzu kapatalım. Ne söylemek istiyorsun?
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorumlarda takip etmeyi unutmayın, yorumlara yazmayı unutmayın.
Aferin kızım. Eline sağlık kızım. Çok güzel resim yapmışsın. Tebrik ediyorum seni. Tamam. Kendini biraz daha geliştirsen daha iyi olur. İleriki zamanlarda yağlı boya, yağlı boya tablo resimleri de yaparsın. Duvarımıza asarız, tamam mı? Hadi videoyu burada kapatalım.
Kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen.